Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün bebeklerinizin süveter, yelek ve kazaklarını süsleyecek ayıcık modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ee, süveter yapılışı, tığ işi, süveter yapılışı bir sonraki videoda. Ee, tığ işi yelek yapılışı da ondan sonraki videoda olacak.
Ayıcığımızı yapmaya zincirlerimizle başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Şurada birinciye değil ikinciye batarak halka haline dönüştürüyoruz. İki zincirle ya da üç zincirle yukarı çıkın. Örme şeklinize bağlı olarak değişir. Şurayı da sıklaştırın. Bu ilk zinciri birinci trabzan kabul ettik. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü, böyle on iki tane ikili trabzan yapıyorum. on iki tane trabzanı yaptıktan sonra şöyle köşeye tutturuyorum ve bırakıyorum. Tekrar iki ya da üç zincirle yukarı çıkıyorsunuz ve ilk boşluğunuza bakın. Zincirin dibindeki boşluğa bir tane trabzan yapıyorsunuz. İpi doluyorsunuz. Sonraki boşluğun içine bir, bakın yine aynı boşluğa iki. Her bir boşluğun içine ikişer tane trabzan yapıyoruz. Bu sırada toplam trabzan sayımız yirmi dört olacak. yirmi beş yirmi altıda fazladan belki yaptıysanız da sökmeyin. Olabilir. Çok da sırıtmaz. Şöyle her bir boşluğa ikişer tane trabzan. Sıranın sonuna geldiğinizde toplam yirmi dört trabzanınız olduğunda kilitlemeyi bu şekilde yapıyorsunuz. Bir sonraki sıraya bir, iki, üç tane yine dibe batarak başlıyoruz. Yani aynı boşluğun içinde iki tane trabzan var gibi düşünün. Sonraki boşluğa bir tane, bir sonrakine bir, iki tane. Bir tane boşluğa sadece bir ikili trabzan, sonrakinin içine aynı boşluğa iki tane ikili trabzan. Yani bir kere bir trabzan, diğer sefer çift trabzan yaparak bu sırayı bitiriyoruz. Tam bir şekilde yuvarlaklığımız oluştuktan sonra bakın böyle marullanmıyor. Yani içeriye doğru şapka şeklini almaması gerekiyor. Şapka şeklini arı-, alıyorsa eksik trabzan yaptınız ya da çok sıkı örüyorsunuz demektir. O zaman battığınız trabzan sayılarını artıracaksınız. Şimdi bakın ilk boşluğun içinden şöyle bir sık iğneyi yaptım.
Sonra bu boşluğun içine artık kulak yapmaya başlayacağız. Kulağımızı nasıl yapacağız? Şu şekilde yapıyoruz. Bir, iki tane zinciri çek ya da bir zinciri çektim. İlk boşluğun içine bir tane yarım trabzan. Sonra iki defa doluyorum. Aynı boşluğa üç seferde yukarı çıktım. Birinci üçlü trabzan, iki defa doluyorum. İkinci üçlü trabzan, üç seferde yukarı çıkıyorum. Tekrar iki defa doluyorum. Üçüncü üçlü trabzan, iki defa doluyorum. Dördüncü üçlü trabzanı yaptım. Sonra ipi doluyorum. Hemen dibindeki diğer boşluğa atlıyorum. Bir, aynı boşluğun içine tekrar iki tane yarım trabzan yaparak kulakları oluşturdum. Sonraki boşluğa sık iğne. Birinci sık iğnem, ikinci, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu da şunu yapıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Dokuzuncunun içinden bir yarım trabzan, aynı boşluğun içine bir tane daha yarım trabzan. İki defa doluyorum. Bir, iki, üç. İki defa doluyorum. Bir, iki, üç. Tekrar iki defa doluyorum. Bu sefer yanındaki boşluğa. Bir, iki, üç. Tekrar iki defa doluyorum. Aynı boşluğa. Bir, iki, üç. Aynı boşluğun içinde iki tane yarım trabzanla tamamlıyorum. Bu arada kullandığım ip bebe ipi, tığım üç buçuk numara. Sonrasındaki boşlukları tamamen sık iğne yaparak dolduruyorum. Bu şekilde. Öyle gidiyorum. Şuraya kadar sık iğne. Buraya kadar sık iğnemi yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Şuraya tut, bir saniye tutturmam gerek. Şuraya tutturuyorum bakın. Kulağın dibinden bir zincirle sağlamlaştırıyorum. Çektim ve arkada içeriye alıyorum.
Bu kadar. Kulak kısmını nasıl yapacağız onu da anlatayım size. Şimdi kulak kısmını ben krem rengiyle yapıyorum. Dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Şöyle zinciri çektim. Yuvarlak halkamı oluşturdum. bir, iki, şöyle sıkalım bunu. üç, dört, beş, altı, yedi de yapabilirsiniz. Yani boşluğun içi dolmuyorsa yedi tane de olur, sekiz tane de olur. Sorun yok. Benimki altı tane ile kullandığınız ipin kalınlığına göre değişir. Şuraya tutturdum, bıraktım. Şimdi bir zincirle yukarı çıktım ve her bir boşluğun içine ikişer tane sık iğne yapıyorum. Hep sık iğne çalışıyoruz. bir, iki, bir, iki. Aynı boşlukları sık iğne ile dolduruyoruz. bir, altı tane olacak diye bir kural yok. Ee, ideali o ama kullandığınız ipe, elinizin kalınlığına, çektiğiniz zincirin gevşekliğine göre değişir. yedi tane de olur ortaya, sorun yok. Ve sonra en başa tutturuyorum. Şöyle. Sonra tekrar yukarı çıkıyorum. İlk boşluğa bir tane, sonrakine bir, iki tane aynı boşluğa, sonra tek, yani bir boşluğa iki tane sık iğne, yanındaki boşluğa bir tane sık iğne. Bir boşluğun içine iki tane, hemen yanındakine bir tane yaparak tıpkı burada yaptığımız gibi ilerliyoruz. Sonuncuyu da şuraya kilitliyorum. Bakın, artık ipi kesiyorum ve arkadan geçiriyorum. Şu şekilde. Sonra bunu buraya dikeceğim. İpimi geçirdim. Şöyle şuralardan, kenarlardan bakın, tam görünmeyecek gibi yerlerden ortaya oturtarak bu şekilde dikeceğim.
Beyazı bunun içine diktikten sonra siyah ipimi geçirdim ama çift ip çalışacağım. Yani çift şekilde düğümledim bakın buradan. Çift ip şeklinde daha kolay olsun işimiz diye. Şuradan bakın tam çaprazdan ağız kısmını yapacağız çünkü. Şöyle göz kararından bir iğnemi çıkar, çıkarıyorum. Şuradan. Tam ortaya. Sonra diğer taraftan aynı hizadan olsun burayla ve şuraya tekrar böyle bir ağız kısmını yapıyorum. Sonra şimdi bakın bu ağız kısmını yaptıktan sonra ortadaki boşluğu kapatmak için şöyle şuradan itibaren bir burun yapacağız. Bu şekilde tam ortaya dümdüz bir çizgi şeklinde bu şekilde. Sonra bunun ucundan tekrar iğnemizi çıkaracağız. Önce çerçeveyi çizeceğiz şu şekilde. Şuraya şöyle, sonra böyle. Biraz yamuk oldu benimki şurası. Burayı düzelteceğim şimdi. Ortadaki boşluğu da tekrar, şimdi çift iple çalıştığımız için çok rahat oluyor. Bakın burnu, burnun şurasını biraz daha düzeltmek için şöyle tam üçgen yapalım. Böyle burnumuzu yaptık. Şimdi gözleri de şuradan yine bir üçgen gibi çıkaralım. Tam kulak çaprazından bakın. Bu şekilde. Diğer tarafta da yine kulak çaprazından çift iple çalıştığım için iki defa da bu iple böyle gidebilirsiniz bakın. Şöyle çift yapalım isterseniz daha rahat olsun. Daha belirgin olsun pardon. Bu şekilde ve bir kere daha.
Şuradan da aynı şekilde bir kere daha gidelim ve ipimizi keselim. Ayıcığımız tamamdır. Şu şekilde. Sonra e, artık ne yapıyorsanız, mesela ben bir süveter yapacağım. Süveterin üzerine süveter yapımı tığ işi e, bir sonraki videoda olacak bebe süveteri. Herkese kolay gelsin.